Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xbox üzerinden PUBG oynayacağız arkadaşlar. Eğer ki güzel olursa bu serinin, bu oyunun, PUBG'nin seri halinde devamı gelebilir. Çok güzel olmazsa arada bir oynarız. Online bir şekilde sizlerle beraber oynarız. İletişim zaten Instagram ve WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz benimle. Her zaman sorularınıza, isteklerinize cevap veriyorum. Önerilerinize dikkate alıyorum. Son 10 saniye maçın başlamasına. Grafikler falan gerçekten güzel. Bazen kasmalar oluyor. O da internetten dolayı. Şu anda bakın görüyor, şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben ana ekranı açtım şu anda. Forza Horizon 4 iniyor. Biraz internet sıkıntı yapabilir. Harita bu şekilde. Çok fazla oynadığım bir oyun değil PUBG. Hemen direkt atlayalım zaten çok fazla oyalanmadan. Hesap falan hiç iyi değil. Şimdi bana diyeceksiniz ne kadar kötü bir hesabım var diye. Ben daha bunu yükleyeli 1,5-2 saat oldu. Bir maç yaptım. Daha sonra da video çekmeye karar verdim. Paraşütü açtık. Güzel bir silahlar falan çıksa ağaçtan. Abi yok böyle bir şey. Şansa bak ya. Adam orada öldürecek bizi. Direkt ölürsek yok artık. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Al. Öldük abi, yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey. <laughs> Ne diyeyim ben? Ne yapabilirim? Bu videoyu yayınlamalı mıyım sizce? Yayınlayayım mı? Ne yapabilirim? Abi bu ne? Şu anda izliyoruz. Adam görünmüyor mu? He, tamam geldi, şimdi geldi. FPS'te mi oynuyordu ki? Ama önce paraşütte neden öyle gözüktü? Abi sorunlar var. Neyse biz tabii ki de çıkalım. Kötüydü ya. Bu maç kötüydü. Gerçekten kötüydü. Kötü bir maç yaptık mı biz ya? Ben hatırlamıyorum maç yaptığımızı. Çok kötü oldu.
Ne diyeceğimi bilemedim abi. Direktman ölünce bu videoda 4 dakika oldu ortalama. Bitirelim mi abi? Bitirelim. Bundan sonra bir daha çekelim artık. Fail video olsun. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz demeyeyim. Destek vermek için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.